Bugün sizlere tam kıvamında lezzet garantili ve üzeri güzelce kızarmış enfes bir fırın sütlaç tarifim var. Tarif için yarım su bardağı yıkanmış pirinci tencere içerisine alın. Üzerine iki su bardağı su döküp kaynamaya bırakın. Kaynadıktan sonra kısık ateş üzerinde pirinçler suyunu çekip iyice yumuşayana kadar pişirin. Pişen pirinçlerin üzerine bir litre süt dökün. Bir paket vanilya ekleyip karıştırıp kaynamaya bırakın. Diğer tarafta üç yemek kaşığı nişastayı yarım su bardağı süt ile iyice açın. Kaynayan sütün içerisine bir su bardağı toz şeker ekleyip karıştırın. Hazırladığınız nişastalı karışımı döküp hafifçe koyulaşana kadar karıştırarak kaynatın. Hazırladığınız sütlacı ısıya dayanıklı fırın kaplarına ya da küçük güveç kaplarına üzerlerine bir parmak boşluk kalacak şekilde eşit olarak paylaştırın. Fırın kaplarının yarısına gelecek şekilde tepsinin içine su dökün ve sütlaçların üzeri kabuk bağlayana kadar bekletin. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırının üst rafına koyup üzerleri kızarana kadar pişirin. Piştikten sonra fırın tepsisinin içinden alıp iyice soğuyana kadar bekletin. Üzerlerini istediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.